Selamlar, ben Sefer Kürşat. Bugün sizlerle birlikte her telefona hassasiyet videomuzun, her telefona özel hassasiyet videomuzun yeni bölümüyle karşınızdayım, 5. serisiyle. Arkadaşlar bundan 2 gün önce bu serinin 4. bölümünü çekmiştim ve 5. bölümünün de arkadaşlar hemen ertesi gün geleceğini söylemiştim. Ama arkadaşlar bir elmasa krona nasıl alınır gibi bir video çekmemiz falan gerekti arkadaşlar ve bunu bedavaya almıştım. Nasıl bedavaya aldığımız arkadaşlar yarın kanalımızda olacak. Kronayı nasıl bedavaya aldığım yarın kanalda olacak videosu arkadaşlar. Ondan da haberdar olmayı unutmayın ve yine bir önemli duyuru arkadaşlar. Bu serinin bir tanesi daha gelecek arkadaşlar. 6. serimizde gelecek ve sonra bu seriye de finished diyoruz arkadaşlar. Bu serimiz de bitmiş olacak. Onu da belirteyim arkadaşlar. Şimdi Redmi 9 ile başlayalım. Redmi 9 hepsini 100 yaptıktan sonra arkadaşlar AVM dürbünde 40 yapıyoruz. A51'e geliyoruz arkadaşlar. 59 yapıyoruz. Birinci 59 ama 59 biraz düşük olduğu için siz onları biraz 70-80 falan yapabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi 100 ve AVM dürbünü 33 arkadaşlar. J5'e geldiğimizde de hepsi 100 ve tuş 50 arkadaşlar. Bu arada hepsinin tuşunu ve DPI'ni bulamadım ve DPI'ni yapıp yapmamak size kalmış. Ben bir şey demeyeceğim onu yapmakla alakalı. Hometech Alpha 32 GB bilmem ne arkadaşlar. Bunu da hepsini 100 yaptıktan sonra ateş tuşunu 55 yapıyoruz arkadaşlar. Samsung SMT 113L3 falan filan arkadaşlar. Neyse. Adını tam söyleyemedim arkadaşlar. Buna da hepsini 100 yaptıktan sonra da AVM dürbünde 55 yapıyoruz. Ateş tuşunda 55 yapabilirsiniz. Honor 7A'ya geldiğimizde hepsini 100 yapıp ateş tuşunu 75, DPI'ını da 597 yapabilirsiniz. GM4'e geldiğimizde hepsini 100, DPI'miz da 657 arkadaşlar. Ve şuradan defterimden bakıyorum. Ben de defterin sesi gelmiş olabilir. Aktel Pixie 4.7 arkadaşlar. Buna bulamadık ama hepsini 100 yapıp 48 ateş tuşunu yapabilirsiniz. Ve bu arada bazılarınınkini bulamadık ve hepsini 100 yapabilirsiniz. Yok dediklerimizin. Oppo 12'ye geldiğimizde DPI'nin 86, 886, hassasiyete geldiğimizde de arkadaşlar 100, 80, o da olmazsa arkadaşlar 90 yapabilirsiniz. Ve geri kalan 100, AVM ise 49 arkadaşlar. A10s'e geldiğimizde hepsini 100 yapıyoruz. Tuşumuzu 48 yapıyoruz. Ateş tuşumuzu DPI'mizde 711 yapabiliriz. A20'ye geldiğimizde de 74, 100, 100, 100, 35, ateş tuşuna geldiğimizde de 55. J4 Plus 100, hepsi 100 arkadaşlar. AVM 50, DPI'miz 500, tuşumuz da 50 arkadaşlar. S6'ya geldiğimizde 191, 67, 57, 50 arkadaşlar. Bazı telefonlardan iki tane olabilir arkadaşlar. Onu da belirteyim. Casper VI M1'e geldiğimizde şu telefonu açalım arkadaşlar. Casper VI M1'e geldiğimizde arkadaşlar yok ve hepsini 100 yapabiliyorsunuz.
<clears throat> Evet arkadaşlar sonra. Evet arkadaşlar, Alcatel A3'e geldiğimizde ona da bulamadık arkadaşlar. Xiaomi Mi A2'ye geldiğimizde de ateş tuşunu 55, 185, 75, 88, 97 yapabiliriz. DPI'miz de 850 DPI olabilir arkadaşlar. J1 Mini'ye geldiğimizde hepsini 100 ama AVM dürbünde 40. J3'e geldiğimizde hepsini 100. Tuşumuz 51 ve AVM'yi unuttuk arkadaşlar. O da 20 olacak. S5 Mini'ye geldiğimizde ona da bulamadık. A10s'e geldiğimizde arkadaşlar buna da bulamadık. LG G4G C <laughs> öyle bir şey arkadaşlar. LG bilmem ne bilmem. Neyse arkadaşlar, onu da bulamadık. J1 mini varmış, ona da bulamadık. Bulamadık dediklerimin hepsi 100 yapacak bu arada. Ateş tuşunda 55 65 yapabilirsiniz. Redmi Note 8'de 50, tuşumuz 50. DPI'miz 597, hassasiyete geldiğimizde 100, 100, 90, 80, 40. Redmi 9 100, hepsi 100, AVM 60, tuş 49, DPI 500. Galaxy Core'ye geldiğimizde yok. P20 Lite'a geldiğimizde DPI 711, tuşumuz 65, hassasiyetimizde hepsi 100 ama AVM 50 arkadaşlar. T60'a geldiğimizde buna da bulamadık. LG K10 Lite'a geldiğimizde hepsini 100 yapıp AVM'yi 0 yapabilirsiniz ama AVM 0'da da hiç olmaz arkadaşlar. Böyle 20-30'da yapabilirsiniz. Tuşa geldiğimizde de arkadaşlar 57 yapabiliyoruz. J1 Mini'yi tekrar yazmışız. Bu arada buna yine yok yazmışım. A1 Koro arkadaşlar. Cora yazmışsanız bunu yazan kardeşim muhtemelen A1 Cora değil. Böyle yazıyorsunuz arkadaşlar. Telefonun markasını tam olarak yazamıyorsunuz. Ben de işte sizin yazdığınız direkt aramaya çalışıyorum arkadaşlar. Böyle bir şey bulamıyorum. Sonra arkadaşlar yok diyorum. Sizin zararınız arkadaşlar. Yani telefon markanızı tam olarak yazın. Yani şey mesela benim telefonum Samsung A71 ya, Samsung yazmamanızdan bahsetmiyorum. Direkt arkadaşlar daha değişik yazıyorsunuz. Mesela A1 Cora yazmış. Böyle bir telefon yok arkadaşlar. A01 Kore var arkadaşlar. Böyle bir şey varmış. A01 Kore'ninkini söyleyeyim. 95, 85, 75, 65, 50 arkadaşlar. Tuşta 50. Tablet var bir tane arkadaşlar. E-Tab 5 diye bir tabletimiz var. Tabletlere özel video gelecek. Onu da belirteyim. Yani tabletlere özel bir şey bulabilirsem videomuz gelecek. V9 Lite'ımıza geldiğimizde hepsini 100 yapıp AVM'yi 50, tuşumuzda 55 yapıyoruz. Redmi Note 10 Lite. Yani bunda bir kardeşimiz yazmış. Redmi Note 10 Lite diye bir telefon yok arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla ama Note 10 Lite diye bir telefon var arkadaşlar. Redmi 10 Lite, Redmi 10 diye de bir telefon yok. Redmi'lerde en fazla 9'a kadar arkadaşlar. Redmi 9, Note 9 Pro var. J5'e geldiğimizde DPI 811, tuş 45, Redmi geçtik pardon. J5'te hepsini 100 yapıyoruz bir de hassasiyetlerini. Onu söylemeyi unuttuk. Redmi 9A'ya geldiğimizde 100, 100, 87, 86, 58. 58 <laughs> der gibi oldu.
Tuşta 50 arkadaşlar. Honor 7A'ya geldiğimizde 99, 100, 100, 100, 50. Oppo A12'ye geldiğimizde DPI'miz 677. Hassasiyetlerimizin hepsi 100. Tuş ve 50, tuş ve 55. Bayağı iyi söylüyorum arkadaşlar. Yani çok konuşunca benim de diksiyon biraz gidiyor. Çok iyi bir diksiyonumuz yok zaten. Diksiyon ne demek hiçbir fikrim yok. <laughs> A3'e geldiğimizde arkadaşlar DPI'miz 769, 100. Hassasiyetlerimiz 100, 100, 100, 100, 32. Kafam karışıyor abi ya. Tuşa geldiğimizde 53 arkadaşlar. GM8 Go'ya geldiğimizde bulamadık. Dediğim gibi yok dediklerim 100 yapacaktı. J7 Kore'ye geldiğimizde hepsini 100 yapıp AVM'yi 50. Tuşa geldiğimizde de 35-45 yapıyoruz arkadaşlar. 35 ya da 45. J7'ye geldiğimizde hepsini 100 yapıp tuşu 55 yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar geçen video dedim. Telefonunuz burada yoksa muhtemelen yarın açacağım videodadır. Yarın işte atamadık arkadaşlar. Bugün atıyorum o videoyu da. Evet, bu videoda da telefonunuz yoksa arkadaşlar gözümden kaçmış olabilir. İşte kalp bırakmış ve cevap yazmış olabilirim arkadaşlar. Ama ben bunları defterime not alıyorum sonra arkadaşlar. İşte müsait bir anda yorumlara tek tek bakarak not almaya çalışıyorum. Ama gözümden kaçan falan olabiliyor arkadaşlar. Tabii ki de telefonunuz burada da yoksa arkadaşlar lütfen yorumlarda tekrar belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben yorumlara yazmıştım ama benim telefonum burada yok diyorsanız hemen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Oraya yazacağım arkadaşlar. Diğer videoda demeyeceğim arkadaşlar. Direkt yorumlar kısmında hassasiyetinizi vereceğim arkadaşlar. Onu da belirtelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.